Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Pardon. Şimdi siyah tek renk destemizi de bir inceleyelim. Ondan sonra bu tek renk serisini sonlandıralım. Tabii farklı özelliklerle yine tek renk desteleri analiz edebiliriz ya da değişik desteler yapabiliriz. Ama önce biz elimizdeki desteği güzelce bir anlatalım, inceleyelim. Şimdi siyahın epey bir farklı özellikleri var büyü açısından. Bu büyüleri görebilmeniz için mümkün olduğu kadar kart eklemeye çalıştım. Biliyorsunuz siyah tabii ki yok etmeyle ünlü bir renk ama bunun dışında başka özellikleri de var siyahın. Yani tahmin edersiniz zaten işte curse'ler, lanetler vesaire bunlar var ama bambaşka özellikleri de var. Büyüler arasında siyahın sayılabilecek. Pardon, şimdi toparlayalım. Şu var. Başka araya saklanmış bir, evet bu var. Sanıyorum başka da yok. Şimdi şöyle özeti destenin 22 yaratık var. Toplam 61 kart var. 22 yaratık var. 11 instant, 5 sorcery ve 4 artifact'ten oluşuyor. Yani 16 tane büyünüz var. Oldukça geniş bir büyü yelpazesine sahipsiniz. 2,5 ortalama büyü yakıtınız var. Bu dikkat etmeniz gereken bir şey. Dikkat ederseniz diğer renklerde 2.1, 2, 2.2 falan gibiydi. Siz çok az yukarıdasınız. Öyle olduğu için 23 landiniz var zaten yaklaşık olarak. Bu bir ortaya yaratıkları açayım, herkese dalayım destesi değil. Daha temkinli olmanız gereken, büyülerinizle <clears throat> destenizin gücünü, elinizdekileri, rakibi iyi kontrol etmeniz gereken bir deste. <clears throat> Şimdi o zaman büyülerden bahsedelim önce. Şimdi büyülerde yok etme büyülerimiz 3, 5, 6, 7, 9, 10 adet yok etme büyünüz var arkadaşlar. Bu çok çok iyi bir rakam. Rakibi ortadan kaldırabilmek için iyi bir rakam ve çok farklı büyüler ekledim. Daha sonra bu bütçe ve başlangıç desteleri sonrası dönem için de bazı kartlar size faydalı olacaktır.
Şimdi bu birinci yok etme büyüleri türü diyelim. İkincisi de rakibin elini yok ederek bir yok etme yapabilirsiniz. Burada da genellikle rakibin elinden iki kart attıran ya da onun eline bakıp kartı bakayım. Evet, mesela bu ya elinden iki kart attırıyorsunuz ya da eline bakıp oradan land olmayan bir kart attırıyorsunuz mesela bu büyüde. İşte diğer büyülerde de çeşitli farklı farklı size avantajlar sağlayan şeyler de var. Bunları incelersiniz. Şimdi ikinci grupta bu. Yani böylece 11 artı 4 15 tane yok etme büyünüz var sizin bir nevi. Bunları iyi kullanmanızı ve yerinde kullanmanızı tavsiye ederim. Graveyard Shift, yani hızlı bir maç yapacağım. Çok anlatamayabilirim. O yüzden takip etmenizi rica ediyorum bu kısmı. Şimdi bir de siyahın başka bir özelliği de yaratıklarını geri çağırabilmesi. İki tür yaratık geri çağırabilmesi var. Ya direkt savaş alanına çağırıyor. Bu öyle bir büyü Graveyard Shift. Ya da Another Chance'le elinize geri çağırıyor. Yani ölmüş, mezara gitmiş ama bunu siz tekrar elinize alıp kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu kadar geniş arkadaşlar büyü şeyiniz. Şimdi yaratıklara gelince bir manalı 6 tane yaratığınız var. Yani deste fena da açılmıyor. 2 manalı da çok yaratığınız var. 3, 5, 6, 7, 8 çok farklı türlerde yaratıklar sokmanızı düşünerek yaptım. Aa, bakın Halil Ural diye bir tasarımcının kartı bu. Pek çok Türk tasarımcı da yer alıyor. Belki aranızda da vardır veya aranızda da çıkacaklar olabilir. Fell Stinger 3 manaya yapılan bir creature. Burada iki tane 4 manaya yapılan creature var. Burada da 5 ve 6 7 manalık büyük creature'larınız var. Hepsinin ufak tefek bazı kuralları var. Onları size maç sırasında elimden geldiğince anlatırım. Bu iki kart mezara gittikten sonra oyuna geri çağrılabiliyor kendi özellikleriyle. Yani bir büyü yapmanıza gerek yok. Bu kartlar hemen oyuna getirebiliyor. Yani bir bloklama esnasında rakibi bloklayabileceksiniz. Gelelim yedek kartlara. Yedek kartlarda arkadaşlar bol bol Rakibin kendi feda etmesini sağlayarak yok etmeye müsaade eden Sheoldred's Edict var. Murder var. Direkt yok eden bir instant kart. Yaratık yok eden. Incriminate var. Bu da rakibe seçtirtip ikisinden bir tanesini feda etmesini sağlıyorsunuz. Bunun sayısını artırabilirsiniz beğenirseniz. Güzel bir büyüdür bu. Yani oynaması eğlencelidir. Increase Infiltrator basit bir flying yaratık. Destenizde flying sorunu olduğunu göreceksiniz. Siyahın flying kullanma becerisi düşüktür. Vardır ama gördüğünüz gibi ben zaten yaklaşık ortadaki ortalama kartlardan, yaratıklardan deste yaptığım için aralarında bile çıkmadı diyebiliriz. O yüzden Flying'e karşı zayıf olacaksınız. O yüzden flying'leriniz için bu yok etmeleri kullanmayı unutmayın. Burada birkaç tane yükseltme ve işte kart çektirme büyüleri var. Bir tane enchantment koydum değişik. Belki bunu kullanmak isteyen olabilirse keyifli bir enchantment koydum. Onun dışında bir de yaratıklarınızı, yani bir yaratığa Death Touch ve yok ol dilemez lik veren bir kart koydum, büyü koydum. Şimdi isterseniz hemen desteği tanıttıktan sonra oyunumuza geçelim ve Sparky'yi alt edelim. Bir önceki maçta biliyorsunuz yeşil tek renk desteği kullanmıştık. Şimdi Sparky ile siyah hesaplaşması yapacağız. Bakalım karşımıza ne çıkartacak. Evet, 3 landli başlangıç iyi.
I'm ready to play.
Elimizde hızlı açılan kart henüz yok. Evet, ikinci manamızı kullandık. Oyun başka kullanabileceğimiz bir şey olmadığı için hızlıca geçiyor. Evet, o da siyah renkli bir desteğiyle başladı. Ben bunu kullanabilirim ama yapmayacağım şu anda. Evet, 3 manaya geldik. Şimdi Exploit diye bir mekaniği var bu yaratığın. Eğer başka bir yaratığı feda ederseniz o zaman iki kart çekiyorsunuz. Bunu şu öldükten sonra dirilen creature'larla kombinasyon olarak, combo olarak kullanabiliriz. Bunu bekleteceğim o yüzden. 4 4 olanı oyuna alacağım bir dahaki tur. Ve bunu da yok etmeyeceğim. Yok etme büyümü de saklıyorum. Çünkü belki oyun biraz uzayacak ve abi bakın, Flying Vampire soktu.
Gene şimdi kullanmıyorum henüz. Alıyorum bu zararları arkadaşlar. Fakat böyle bir durumda biz zarar gördükçe +1 +1 counter eklenen üstüne bir flying var. Onu ileride yok edeceğiz. Hatta bir yok edici çıktı. Bunu kullansak mı acaba? Ama ben önce yaratığımı oyuna sokmak istiyorum. Evet, çünkü saldırgan kalabilmek istiyorum. Sürekli savunmada olmak istemiyorum. Backup dedik. Backup ne yapıyordu? Backup ne yapıyordu? Oyuna girerken başka bir yaratığa +1 +1 ekliyordu. Bu aynı zamanda lifelink özelliği olan bir yaratık. Bu ne demek? Yani kendi vurduğu kadar canı size, yani player'a aktarıyor. Skeletal Archer diye 3'e 3 bir yaratık soktu. Hakikaten oyun alanında güzel bir varlığa sahip olmaya başladı. Şimdi zevkli kısım burada. 5 manamız var şu anda. Çok güzel bir yaratığımız var ama onu şimdilik saklıyoruz. Şöyle yapabiliriz. Şimdi burada öyle bir büyümüz var ki engellenemeyen bir büyü bu. Yani karşımızda bir mavi olsaydı bu büyü counter spell'lerle engellenemiyor. Yapılıyor. Mutlaka çözümleniyor, çözülüyor. Target creature gets eksi x, eksi x, minus x, minus x tur sonuna kadar demek. Bir siyah sonrasında kaç tane mana ödersek o kadar eksi vereceğiz karşıya demek. Şimdi ben bunu buna yapmak istiyorum. Çünkü şu cut down'da şöyle bir özelliği var. Toplam yani gücü ve power ve canı 5 ve daha az olan yaratıkları direkt öldürebiliyor. Şu ikisi de değil. O yüzden bunu şu anda kullanamam. Burada bir tane daha yok etmem var biliyorum. Dikkatli olanlarınız farkında. Ama onu da kullanmayacağım. Şimdi ben bunu kullanıp bunu da buna kullansam ve ortalığı boşaltsam. O zaman üstünlüğü ele geçirebilirim. Bakın. Bunu nasıl yapabilirim? Ona bir bakacağım. Bunu nasıl yapabileceğime bakacağım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yok, ona yetmiyor. Yetmiyor.
Ona yetmiyor. Bir tanesini yapmak zorundayım. Peki şununla başlayalım o zaman. İki de life kaybettim ama şimdi saldırarak bunu geri alacağım. Life'ı. Bakın gördünüz mü? Peki bunu harcayacak mıyım? Harcamayacağım. Bunu mu yapacak mıyım? Yapmayacağım. Bunu harcayacak mıyım? Harcamayacağım. Turumu geçiyorum. Turumu geçiyorum. Aa, toplam 5 mana. Ben bunu tur bitmeden, onun turu bitmeden yapabilirim. Şöyle bakın, bu combatla hiç alakası olmayan bir hareket yapacağım şimdi. Instant büyü sırasında bende öncelik. Bakın buna toplam 5 ve altında olduğu için savunmada adam kalmamasını sağlamak amacıyla böyle bir şey yapıyorum. 5 damage'i de alıyorum arkadaşlar. Bu adamı hala ekleniyor ama bizim kontrolümüzde bu büyüyü yapabiliriz. Şöyle yapacağız. Bakın harika bir kart daha geldi. Bu da oyuna tekrar dönebilen kartlardan. Önce bunu yapalım. Önce bunu yapalım. 1, 2, 3, 4. Yani eksi x, eksi x, eksi 4, eksi 4 verelim şu arkadaşa. Bütün büyülerimizi bakın diyor ki 5 kullanayım mı diyor. Kullan dedim. Ve bunu yok ettik. Şimdi bakınız. Saldırabiliyoruz zaten. Adam 17 idi. Şöyle bir şey oldu. 14, 14 oldu. Şimdi elinde iki kart var. Basit bir yaratık, 2'ye 2 yaratık koyabildi ama bir tane daha şu deminki Flying'den koydu. Onu büyütmememiz lazım. Dikkat etmemiz lazım. Bakalım ne olacak. O elden kart atma geldi. Cult Conscript'i hemen oyuna alıp oyuna tap'li giriyor. Fell Stinger'ı oyuna sokup bu oyun, bu exploit şöyle çalışıyor. Bir tane yaratığımı atarsam İstediğim bir oyuncu 2 kart çekip 2 life kaybediyor. Şimdi ben kart çekmek için 2 life kaybettim. Bakın 2 mana oldu. Hatta bir de 2 manalık bir yaratık geldi. Şimdi 3 manalık lifelink'li yaratığımla saldırdım. Tabi uyanık bir şekilde ikisiyle de blokladığı için beni öldürecek ve kendi bir yaratığı ölmeyecek. Ama ben öne bakın buradan öne Savage Gorger'ı aldım. Dolayısıyla benim adamım, bakın burada sayıları da belirtiyorsunuz. 2 buna vur, 1 buna vur diyorum. Toplam 3 benim de gücüm var. Ve Savage Gorger'ı da temizlemiş oldum. Avantajlı çıktım tekrar. 13 olduğumuza bakmayın. Knight of Dusk's Shadow'u aldım oyuna. Bakalım ne olacak. Şimdi elinde bir kart kaldı. Benim elimde iki kart var. Bir tane çok güçlü kartım var. Bunun kuralına birazdan bakacağım ama evet, tabii eline kart döndürdü. Evet. Şimdi dikkat. Kaç mana olduk? 7 mana olduk. Bakın 7 manaya açılabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Oynarken dikkat edin. Şimdi bakın bunun artı bir artı bir ani yeteneği de var. Bu ne diyor? Bu büyüyü yapabilmek için ya diyor 2 mana ödeyin diyor ya da bir yaratık feda edin diyor. Ben yaratık feda etmek istemiyorum. 2 fazladan mana ödeyebilir miyim? 4, 5, 7 öderim. Öyle yapayım ben. Menace diye bir mekaniği olacak. Bunun da özelliği şu arkadaşlar. 2 ve fazla sayıda yaratık tarafından bloklanabiliyor. Yani tek bir yaratık bunu bloklayamaz hale gelecek. O yüzden burada şimdi çok enteresan bir şey yapacağız. İkisiyle birlikte saldıracağız. O ne bloklarsa bizim karımız, değil mi? Neden? Çünkü o zaman ne olacaktı? Bloklanamaz hale gelecekti bu bir dahaki turda. Pay diyorum. Şimdi buradan bana 13 vurması mümkün mü arkadaşlar? Değil. Epey riske girdik ama bir riske girdik. Belli bir riske girdik. Bunları büyütebilseydik, büyütebilen bir deste olduğunu bilseydik bunu yapmazdık. Ama büyütme ile ilgili bir şeyle karşılaşmadık. Ha, siyah büyütebiliyor mu? Büyütebiliyor. Evet, bir tanesini bloklayalım. Bloklamamızda bir sakınca yok. 2'ye 2 olanı bloklayalım. Zaten 6 canımız var. Sürpriz bir şey yapmayacaktır. Bizi 10'a kadar düşürdü ama kondisyonu kaldığını sanmıyorum. Bunu zaten tutamayacaktır. Biz de keyifli şeyler yapalım. Bakın bu diyor ki elinden kart attır.
Bunu yapalım. Aa, Indestructible büyüsü varmış. Yani yok edilemez büyüsü varmış. Onu attırmamız çok iyi oldu. Bize sorun çıkartabilirdi. Hatta bir tane de yok etme büyümüz var. Dikkat edin. Bunu da Savage Gorger'a yapalım. 5, toplam 5 olmadığı için onu da yok edebildik. Hatta bunu bile oynayabileceğiz. Ama ben sadece bununla saldırsam olmaz. Bununla da saldırıyorum. 9 zararla saldırdım ve karşı tarafı elimine ettim. Size iyi eğlenceler diliyorum. İlk fırsatta görüşmek üzere.